Herkese merhaba, AliFiru'ya hoş geldiniz. Sorun neyi özlemiş miydin canım?
Vallahi özledim.
Vallahi ben de özledim.
Vallahi ne? <laughs>
Vallahi billahi özlemişim. Ee, sorun ne sekizden hepinize merhaba. Ee, yetişir mi yetişir mi dedik Firuze'nin doğumuna. Çekebilir miyiz diye ama herhalde çekebileceğiz.
Vallahi çekebileceğiz. Eğer şu dakika olmasa komik olur, güzel olur.
Çekemezsek çok komik olmaz mı? Bayağı izlen, izlenir ama. Bir an evvel sorularımıza geçelim. Çok heyecanlıyım. Bu arada üzerimdeki İsveç takımı Hammarby forması.
Evet.
Niye Hammarby?
Hammerby.
Niye bu formayı aldın derseniz rengi çok hoşuma gitti.
Ben de çam rengi yani.
Beğenmedin mi? Olur mu ya? Bursaspor formasına benziyor.
Evet, şimdi.
Buradan Bursa'ya selamlar.
Evet.
Forma göndermek isterseniz.
<laughs> Bir de yeni dekor aldık. Onun da ucu gözüküyor. Kesemedik artık.
Sa- <laughs> Sadece şu kadarı gözüküyor.
Kusura bakmayın.
Önce sen.
<laughs> Bu soruları yine
Ha evet, Instagram'dan, Instagram AliFiru adresimizde yayınladığımız fotoğrafın altında sizden soru istemiştik ve sizler de çok teşekkür ederiz. Bir sürü soru göndermişsiniz. Seçerken de zorlandık. Onlar içinden seçtiğimiz soruları birbirimize soracağız.
yine hangimiz neyi seçti bilmiyoruz. Aynı şeyleri de seçmiş olabiliriz. Ya biraz zor bu soru. Tamam.
E olsun, zor olsun. Ben dedim zaten zor sorular sorun dedim.
Tamam. Hayatta asla yapmam dediğin ama yaptığın bir şey var mı? Ama ikimizin ilişkisi içerisinde. Yani ben bir kadınla ilişkideyken, evlendiğimde, sevgiliyken asla bunu yapmam deyip benimle yaptığım bir şey.
Biraz düşünmem gerekiyor. Ben de aynı soruyu soracağım sana.
Evet. Ama ben de düşüneyim o sırada.
Bu arada epey bir düşündüm. Ondan sonra cevap veriyorum.
<laughs> Kırpıldı yani burası.
Onu söyleyeyim. Bayağı kırpıldı. Şimdi ya çok olan bir şey değil ama sonuçta e, az olduğu için belki de akılda kalıyor. Bana evlenmeden önce sorsa biri deseydi ki işte karın sana böyle bir okkalı küfür edecek. Ben derdim ki karım bana küfür ki edemez, kimse bana küfür edemez. Asla asla o evde durmam. O an, o an biter derdim.
<laughs>
Ama evlilik öyle bir şey değilmiş. Bu arada yani bu söylediğim sık olan bir şey kesinlikle değil. Yani özellikle Firuze, yani ben de değil mi? Firuze küfür eden birisi değil. Ama bir iki kere ağzından sağlam şeyler çıktı.
Ama eskiden de o artık yani.
Eskiden canım, bu bahsettiğim dört yıllık evliyiz biz. Bahsettiğim üç sene öncesi falan. Ee, ama yutuyorsunuz. Yani bazı şeyleri yutuyorsunuz. Çünkü karşınızdaki insanı tanıdığınız için onun öfkeyle ağızdan çıktığını, sakinleşince geri alacağını biliyorsunuz. O yüzden o lafımı yutmuş oldum yani. Ama sen de o laflarını yuttuğun için yuttum.
Evet.
Böyle değişik şeyler.
Evet şimdi.
Şimdi sıra bende.
<laughs> Evet.
Sıra bende ve bakar mısın bir sürü soru içinden ben de bu soruyu seçmişim. Asla yapmam dediğin ama benim için lafını yuttuğun ne var?
İlişkimizde mi?
İlişkimizde.
Bir sürü şey var ama şimdi ben biraz önce hemen aklıma bu geldiği için söylemek istiyorum.
Evet.
Bir erkekle sevdiğim bir insanla olan ilişkimde Asla böyle çok kıskanç bir insanım. Sen de biliyorsun. <laughs> Yani böyle cinsel içerikli şeyler izlemem.
Evet.
İşte başka bir kadının, benim güzel bulduğum bir kadının olduğu bir şey izlemem. Yani bir kadının güzelliği hakkında konuşmam falan diyordum. Çok çocukça bir bakış açısı da olabilir bu.
Evet.
Ama hala böyle düşünen insanlar var olduğunu biliyorum. Ee, ama yapıyorsun. Çünkü keyif alıyorsun. Bir filmde yani çok sevdiğin bir kadın olduğunda sen de çok sevebiliyorsun. Kıskan, ya bilmiyorum, kıskan, biraz kıskanma duygum azaldı. Çok saçma bir cevap oldu bence de.
Yo, hiç saçma olmadı. Ben demek istediğini anladım.
Ha, ne demek istedim söyler misin?
Yani mesela sen bazen yolda da hani aa şu kız ne kadar güzelmiş falan diyorsun bana.
Evet, ağzımdan kaçıyor olabilir belki.
Ben ben hatta çoğu zaman diyorum ki yok ya o kadar güzel değil falan diyorum ben. Sen eskiden olsa asla böyle bir şey yapmazdın.
<laughs> Anlatabildim demek istedim.
Ben anladım. Siz de anladınız mı?
Anladınız mı?
Anladıysanız lütfen <laughs> aşağı yazın.
<laughs> Öyle yani.
E, sıra yine sana geçti. Ben sorumu sormuş oldum.
Oo, çok zor oldu bu, tamam.
Ama demek ki çok iyi soruymuş. İkimizin de dikkatini çekmiş bak.
Evet.
Hadi.
Yine böyle aşktan gidelim o zaman.
Gidelim.
Aşk zamanla sevgiye mi dönüştü yoksa her gün yeniden mi aşık oluyorsun?
Ya her gün yeniden aşık oluyorum dersen biraz şey olur. Yani hani böyle romantik olsun diye verilmiş cevap, bir cevap olur. Ama bence aşkla sevgi zaten e, böyle birbirinin içine girmiş şeyler ve o zaman daha tatlı olan şeyler, anladın mı? Mesela tahin tek başına güzel bir şeydir.
<laughs>
Pekmez de tek başına güzel bir şeydir ama tahin pekmez tadından yenmez yani, o kadar güzel bir şeydir. İşte benim sana olan aşkım tahin pekmez. Öyle söyleyeyim.
İçinde susam ve fındık da var değil mi?
E, Susam ve fındık var. Fındık yoksa ceviz var böyle küçük parçalar halinde.
Evet, çok severiz ve yaparız hep.
Nasıl, beğendin mi cevabımı?
Ben çok beğendim.
<laughs> Soruyorum o zaman.
<laughs> Hadi sor.
<laughs> Çok merak ediyorum.
Hadi.
Çocuğumuza eski sevgilimin adını vermek istesem ama sen bilsen onun eski sevgilimin ismi olduğunu. Ne dersin?
Bu soruyu ben de seçtim. Ben biraz değiştirmiştim, tamam.
Tamam. Çocuğumuza eski sevgilimin ismini vermek istesem ne dersin? Bu arada isim de güzel mesela.
Ya o!
Beğendiğin bir isim, tamam mı? Ne dersin buna?
Ama seni açık açık konuşurum. Neden bu ismi istiyorsun derim. Neden bu ismi istiyorsun? Hadi o anı yaşayalım şimdi.
İs, ismi beğeniyorum.
Ama her seferinde aklıma o gelecek değil mi? Gelecek.
Yo niye gel? Her seferinde aklıma o gelse zaten niye seninle evlenmiş olayım yani? Değil mi?
Ya başka isim arayalım be. Olmaz.
Peki olur. Olur.
<laughs> Ben soruyorum o zaman tekrar.
Olur. Olur. Aynı soru mu?
Evet, ben şöyle değiştirmiştim.
Sen değiştir. Hadi bakalım.
Ee, şimdi çocuğumuza bir isim bulduk. Buldum.
Tamam.
Çok da güzel bir isim gerçekten. Koyduk.
Erkek çocuğumuz değil mi?
Evet. Koyuyor. <laughs> Koyduk.
<laughs>
Yıllar sonra veya işte birkaç gün sonra, birkaç ay sonra sen onun benim eski sevgilim isminin olduğunu anlıyorsun.
Oo,
Anladın. İlk tepkin ne olur?
kötü. Kötü. Bak ben dürüstüm en azından. Benim sorduğum soruda ben dürüstüm.
İyi de ben bunu belki hani önemli bir şey olarak görmedim.
Mesela ismi söyle mesela. Al salla bir isim. Salla. Gerçekten eski sevgilinin ismi olmasın. Sa bir isim salla.
<laughs> Mehmet Ali diyecektim de şimdi çocuğun adını Ali koymuşsun.
Burkay mesela.
<laughs>
Burkay. Çocuğumuza Burkay ismini severek koymuşuz nasıl bir şeyse. Ee, sonra onun senin sev- eski sevgilinin ismi olduğunu öğrenmişim. Çok üzülürüm. Çok üzülürüm. Gerçekten çok üzülürüm.
Ay kıyamam.
Üzülürüm yani. O kadar üzülürüm ki çocuğu senden habersiz nüfus idaresine götürüp ismini değiştiririm.
Ben söylemedim diye mi? Ay yalan atma öyle şey.
Ve eski sevgilimin ismini veririm.
<laughs>
Ayşe. <laughs> Üzülürüm ya, istemem.
Tamam.
Yapma öyle bir şey.
Ya kasıtlı yaptıysam zaten kız.
Kız yaptıysam özür dilerim.
Tamam.
Bana geçti yine soru. Sen sormuş oldun.
Ha tamam tamam.
Doğru. Peki. Benimle evli olmanın en zor tarafı ne?
Ya of, bu soru çok zordu. Ben bunu zaten görmüştüm. Allah'ım dedim inşallah seçmez.
Seçerim.
Cevabını bilmiyorum.
Seçerim.
<laughs> Çok zor yanı var.
Benim ama en zor yanı yani böyle zirve, şahikası ne yani?
İki cevabım var. Bir, <laughs> bir fiziksel olarak. Tamam mı?
Ha güzel.
Birincisi.
Güzel. Fiziksel olarak ne en zor tarafı?
Ne biliyor musun? Ya bir şeyleri çok yapmak istemiyorsun. İyi.
Ha ben de çok yiyorsun diyeceğim zannettim kız.
Yok yok. O değil yani çok, evet o da var. <laughs> Keyfine düşkünsün.
<laughs>
Yani böyle yani hafta sonu mu temizlik yapılır arkadaşlar? Hafta sonu geliyor yapmak istemiyor. Yani hafta içi mi yapılır? Hafta içi geliyor yapmıyor. Yani sürekli bu evde temizlik asla yapılmasın. Bu evde işi ben de yapmayayım, o da yapmasın. Dışarıdan birini çağırmıyor. E korona var şu an, çağıramıyoruz zaten. Ama onu da çağırmak istemiyor.
Tamam, benimle birlikte olmanın en zor tarafı ne?
En zor yanı bu.
Duygusal olarak.
Duygusal olarak da aşkım çok bazen çok biliyorsun.
Allah yine bu sefer alıngansın diyeceğim zannettim.
Ya sen hiç alıngan değilsin ya.
Değil mi?
Alıngansın tabii. O da <laughs> falan diyormuşum.
Ama çok yani tripçi miyim ben?
Evet. Ah, evet nasıl bildim bunu? Aynen ama o biraz azaldı.
<laughs> Nasıl bil? Acaba nasıl bildim bunu ya?
<laughs> Evet tripçisin, doğru diyorsun. Mesela bir şeye yani tamam trip at ama kısa sürsün. Uzatma, tamam mı?
Ama kısa sürüyor.
Yavaş yavaş azalt.
Ya eskiden bir şeye dört beş gün trip atabiliyordum yani.
E şimdi ben bunun bir şeye kızdığını anlıyorum. Bu dediğim için özür dilerim. Bir şeye kızdığını anlıyorum.
Rica ederim.
Sonra şimdi üstüne gitmek istemiyorum. Hala hala böyle trip attığını fark ediyorum. Şimdi ben de yok sayıyorum tripini ama hala <laughs> devam ediyor. Evet.
Belki yok saydığın içindir.
Ama sonra ben geliyorum. Falan yapıyorum. Bu sefer de hiç sırna, <laughs> sırnaşıyorum böyle diyor.
Ne yapıyorsun bir daha yap.
Bu sefer hiç sırnaşma falan diyor. Yani böyle biraz dengesiz.
Hadi sor sorunu tamam.
<laughs> Tamam. Telefon şifremi istesen lık diye ben de o sırada vermesem. Hı, ne yaparsın? Yani bu arada hani şifrelerimiz vesaire yani kasti bir şekilde yok ama biliyorsun yani dört yıl içerisinde öğreniyorsun ama o sırada ki canım sallıyorum şu anda işte şu mailin şifresini versene bir şeye gireceğim dedin.
Aynen.
Ben de neden istiyorsun ki ya falan dedim mesela.
Ha şey değil. Hani yani ta, bir bakayım diye istemiyorum. İşim var o yüzden istiyorum öyle mi?
Evet. Ha bir bakayım diye de istiyor olabilirsin.
Ve
Bana söylemiyorsun sebebini.
hayır şundan dolayı.
Ben de niye istiyor ki bu ya falan diye düşünüyorum.
Hayır sen bili sen biliyorsun ben bir bakayım diye şifre istemem yani. Hani varsayıyoruz değil mi şu anda?
Evet.
Kız yani niye vermiyorsun ki? Kullanırım. Ama vermemek de hakkın bir yandan. Niye istiyorum ki?
İş için istiyorsan vermiyorsan gıcık olurum.
Tamam, iş için.
Ya ne alaka?
Ya bir şeye bakacaksın o sırada.
Tamam.
AliFiru ile alakalı bir şeye bakacaksın ve istiyorsun.
Tamam, niye vermiyorsun?
Heh. Ne yaparsın o sırada?
Ne yaparım yani? Niye vermiyorsun diye soruyorum işte. Niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun?
Kıvırırım. Kıvırırım. Aa, ya da hemen böyle on dakika sonra veriyorum.
Yoksa bana ha bana sürpriz hediye falan mı alacaksın mesela?
Bir şeyler temizliyormuşum gibi böyle.
Onu mu görmeyeyim?
Aa, öyle mi düşünüyorsun? Aa canım.
<laughs> Yani ben bu şifre olaylarını biliyorsun. Ben senden daha şeyim yani. Şifre alma verme.
<laughs>
Bence hiç o şeyler değil. Ee, ya çok da büyüteceğimi zannetmiyorum yani.
Ama içine bir kurt düşer.
Ya kurt düşse ne yapacağım? Sen yokken şey mi? Sen uyurken telefonuna bakacak halim yok yani.
Ama niye vermiyorum?
Hiç sallamam öyle şeyler.
Ben veririm aslında öyle şeyleri.
Verirsin. Doğru. Niye ver?
Niye vermiyorum?
Doğru.
<laughs> Ya canım sen, ya ben çok çok dürüst bir insan mıyım?
Kesin sürpriz hediye yapıyorsun bana. <laughs> Sen mü- mükemmelsin.
<laughs> Hı.
Peki. Hızlanıyoruz. Kızımız. Biliyorsunuz Allah'ın izniyle bir kızımız dünyaya gelecek.
Ya ya ya.
Kızımız asker, polis, bunun gibi böyle canını tehlikeye atacak bir işi yapmak istese ne dersin canım?
Benim de sorum oydu.
Tamam, olabilir.
Tamam. Önce sen cevap ver.
Hayır, ben sordum önce.
Ya ama ne ne önce sen cevap ver.
Ben sordum önce.
Birbirimizi etkileyeceksek eğer.
Tam zaten ben seni etkiliyorum, biliyorum bunu ya.
Bana soruyor mu? <laughs> O da ayrı bir şey.
Yani yani yapmak istiyor.
Sormadan gidiyormuş kız.
Bunu biliyorsun ya. Yapmak istiyor.
Hı. Ya bak, çok zor bir soru. Ben bunu düşündüm bu arada. Allah, yani tabii ki Allah bilir. Ama böyle bir şeyle karşılaşmam inşallah diye düşündüm. Hmm, ben görüşlerimi söyleyeyim. Zaten öyle bir aile ortamı oluşturacağız inşallah. Ben istemediğimi beyan ederim.
Evet.
Onun e, ilgisini çekebilecek o tarzda başka güvenlikli işlere göndermek isterim onu.
Mesela asker, polis tarzı
Ya beden gücü istiyorsa mesela, mesela gemi daha şey. Tam ondan uzak kalırım evet ama daha e, içim rahat olur gemide.
denizci mi olsun?
Hani kızım bak gemici, evet denizciliği düşün derim.
Kızın.
Kızım dedin.
Tabii bir gemide aylarca.
Ya ama sonuçta çok istiyorsa ya da başka bir dal düşünürüm ama hani beden gücünü çalıştırmak istiyorsa sallıyorum işte onunla alakalı bir şeyler araştırırız. Ya da hobi olarak yapabileceği uçuş teknikleri ya da işte askerliği, ya bilmiyorum. Asker olup da karada olacağı, savaşa katılmayacağı, jandarma olmayacağı bir şey. Bilmiyorum ben. Ü-ü. Sen hadi bu soru sana gelsin.
Sorun bu mu?
Evet sorun buydu.
Son sorun ha.
Evet buydu, seçmiştim.
E kendin soru uydurmamışsın.
Ama sen <laughs> sana gelip açıklıyor, tamam mı?
Tamam peki.
Babacığım diyor. Ben bunları istiyorum.
Ya şimdi kızımızın er olacak hali yok. Türkiye'de zaten öyle bir sistem yok. Bu kız anladığım kadarıyla subay olacak yani.
Hı.
İşte ne bileyim harp okuluna gidecek, şu bu ya da işte polis akademisine gidecek. E, nereden bakarsan bak e, İyi rütbede bir asker olacak. Belki pilot olacak asker olursa, işte savaş pilotu olacak falan. Ha ister miyim böyle Allah'ım ne olur kızım savaş pilotu olsun ya da kızım komiser olsun, öyle bir fantezim yok yani.
Aa.
Hiçbir zaman kendim için de öyle bir şey düşünmedim. Ama e, konuşurum. Çok istiyorsa bunu, gerçekten çok istiyorsa e, ben onay veririm. Yapacak bir şey yok.
Mesela
Yani o burukluğu hissetsin istemem ömrü boyunca.
hayır ben de olmaz ben izin vermiyorum de yapamazsın demem kıza. Ama ben gönlümün çok razı olmuyorum. Ya of bilmiyorum, çok zor bir...
Zor ama çok ya çok zor canım, çok zor yani.
Şimdi düşünüyorum, erkek olsa ben bu kadar içim şey olmazdı.
Rahatsız.
Evet.
Ama vallahi çakı gibi kadınlarımız var. Yani bir sürü erkekten çok daha iyi yapıyorlar o işleri.
Evet ama şimdi kızcağızım niye gidip ceset görsün?
Kızcağızın adli tıp uzmanı da olabilir yani. O zaman da ceset görür.
Evet.
Senin soruların bitti.
<laughs> Bitti senin mi?
Ben en zor sorumu sana hazırladım. Bu soruyu ben uydurdum.
Hadi çabuk. Hadi.
İçinde türbülans ve ambulans kelimeleri geçen bir nakarat yazmanı istiyorum.
Hı. Ya uf.
Lütfen.
Müzikli söyleyemem ama.
Tamam sen yaz.
Ben seninle türbülansa da girerim, ambulansa da. O la la.
Böyle bir nakarat yok. Gerçekten yani AliFiru, AliFiru bu değil yani.
E türbülans ve ambulans da değil, sen yaz.
Mesela ne olabilir? Seni gördüğüm anda hayatımda bir türbülans, bana hayır dersen sonum kesinlikle ambulans.
Ambulans.
Seni gördüğüm hadi bir anda hayatımda bir türbülans, bana hayır dersen sonum kesinlikle ambulans.
Türbülans. Ambulans. Yalnız bu şarkı gider.
Oo, Murat Dalkılıç.
Güzel.
Arkadaşlar beğendiyseniz türbülans ambulansı, artık hangisini isterseniz onu vereceğiz şarkının <laughs> ismine.
<laughs>
Beğendiyseniz lütfen aşağıya yazın. Bitti mi sorular?
Evet bitti.
Bitti. Ben çok özlemişim. Sorun ne?
Ben de.
Gerçekten çok özlemişim.
Sorun ne dokuzu gerçekten çekelim. En azından ona kadar götürelim. Bebişimiz de olsa da. Çünkü gerçekten sonları yaşıyoruz şu anda. Bir sonraki dokuzda iddialaşalım. Acaba bebek olacak mı olmayacak mı sorun ne de altına da yazın lütfen.
Bu arada eğer bize sormak, birbirimize sormamızı istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bizimlesiniz. Allah'a ısmarladık.
<laughs> Görüşürüz.
Hoşça kalın. Türbülans.
Ambulans.